Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri, bu dersimizde sizlerle beraber Java'da vücut kitle indeksi hesaplayan bir proje yapacağız. Vücut kitle indeksi insanın kilo ve boyuna göre bir oran hesaplayıp bu orana göre de işte aşırı obez, obez, zayıf gibi bir değerlendirmeler yapan bir hesaplama türü diyebiliriz. Projemizin konusu Java'da kullanıcıdan boy ve kilo değerlerini alacağız ve onu aşağıdaki bir formüle göre, yani kilo ve bölü boyun karesine göre bir değer üreteceğiz. Vücut kitle indeksini bulacağız. Burada sizler videoyu burada durdurup kendiniz yapmaya çalışın. Daha sonra benim yaptığımla kendi yaptığınızı kıyaslayarak ufkunuzu genişletin. Zaten yapabileceğinize yönde inanıyorum. Yaptıklarınızı da yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi biz devam edebiliriz. Vücut kitle indeksi hesaplayan programı yazmaya başladım. Şimdi kullanıcıdan iki tane değer alacağımı anlıyorum. Çünkü boy ve kilo değerlerini alacağız. O yüzden ben scanner sınıfına ihtiyaç duyduğumu anlıyorum. Scanner scan eşittir new scanner system nokta in şeklinde diyerek ben kullanıcıdan değerlerimi almak için scanner sınıfını projeme dahil ediyorum. Daha sonrasında diyorum ki örnek çıktı neymiş mesela? Lütfen boyunuzu metre cinsinden giriniz. Biz aynı örnek çıktısına bakalım. Lütfen boyunuzu metre cinsinden giriniz diyelim. Elini buradan kaldıralım, yanında alsın diğeri. Metre cinsinden olduğu için bir double değer olduğunu anlıyorum burada. O yüzden double tanımlıyorum. Ve boy diyorum. Ne yapıyorum? Scan.next double diyerek bu işlemi gerçekleştiriyorum. Daha sonrasında kilosuna girmesini isteyeceğiz. Kiloyu da double girebiliriz. Çünkü 105.4 ile 90.2 çıkabiliriz. Yine buraya yazıyorum. Lütfen kilonuzu giriniz şeklinde. Tabi burada ln olmayacak yine. Double kilo diyerek scan.next double diyerek kullanıcıdan bu değeri alabilirim. Daha sonrasında double double'a hesap yaptığımda hep yine double çıkacağı için sonucumu double tanımlıyorum. Index diyebiliriz şu şekilde. Türkçe de yazabiliriz. İsimlendirmeler tamamen size kalmış. Yine her video dediğim gibi İngilizce kullanmaya özen gösterin. Ben burada şu an hani Türkçe kullandım ama bunu açıp internette yani bilmek zorunda değilsiniz. Boyun İngilizce karşılığını açıp sözlükten İngilizce karşılığına bakarak İngilizce kullanmayı tercih edin, size tavsiyem. Index dedik. Boy Pardon, neymiş bizim formülümüz? Kiloyu bölü boyun karesine çarpacağız. Boyun karesini ben şöyle parantezinde boy çarpı boy diyerek bu işimi sağlayabilirim. Bakalım ekrana da vücut kitle indeksiniz diyerek indeks değerini bir bakalım bir ekrana bir yazdıralım. Tabi burada çift tırnak olacak. Bakalım kodumuz doğru çalışıyor mu? 1,72 ve 105 kilo girdiğimizde bakalım aynı değeri elde ettiğimizi görebiliyoruz. Ne yaptık? İki tane değer aldık. Burada bir matematik hesabı sağladık ve ekrana yazdırdık. Burada işte belki sizleri ne zorlar, hani ne düşündürür ya da ne yapmayı zorlayabilir. İşte ben burada neyi anladım ya da şöyle söyleyeyim ipucu olarak. Kilo ve boy double olacağı için, yani virgüllü bir sayı olabileceği için double tanımadık. Bu yüzden de sonucu double dedik. Ben buraya int deseydim double'ı double'a böldüğüm için hata alacaktım. O yüzden double dedim. Integer olamayacağı için double'ın double'a bölümü. Burada niye integer yazdığında hata aldığınızı anlayabilin diye anlatıyorum. Kodu çalıştırdığımda bu şekilde de çalıştığını gördünüz. Sizin yaptığınızdaki arada ne fark varsa yine yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Siz de kendi ufkunuzu bu şekilde genişletebilirsiniz. Siz de bu projeye ek olarak bir bonus geliştirme yapmanızı istiyorum. Eğer vücut kitle indeksimiz, yani bu hesapladığımız indeks 18.5'ten küçükse ekrana zayıf, 18.5 ve 24.9 arasında ise ekrana ideal, şu aralıkta ise şişman, bu aralıkta ise obez ve bundan büyükse de aşırı obez şeklinde bir yorumlama yapsın. Yani bizim programımız hem vücut kitle indeksi hesaplasın hem de bunu yorumlasın. Bu bonus geliştirmeyi de yapıp yine yorumlarda bahsetmenizi bekliyorum. Bu projemiz bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.